Temel Teknik YouTube kanalına yeniden hoş geldiniz dostlar. Bu videomuzda Tüpraş hisse senedinin teknik analizine bakacağız. Videomuz yatırım tavsiyesi değildir. Kanalımıza abone olup like atmayı da unutmayalım. Değerli arkadaşlar, Tüpraş'ta tabii ki şöyle bir şey oldu. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Temettü verdi. Bu 29 Eylül zamanında yapılan bir temettü. Ancak temettüden sonra hisse senedimiz dışa bağlı olarak özellikle savaş haberlerinden sonra hızlı bir düşüşe geçmiş durumda. Bizim daha önce bu Tüpraş'la ilgili 172 seviyesinde bir tepe noktamızın olduğunu söylemiştik. Tepe noktamızdan sonra 129 seviyesinde bir kapanış yaptı. Hissemiz kapanışını yapması bizim aşağıdaki MACD RSI'mızda da aslında işlerin biraz daha ciddiyetinin farkına varmamızı sebebiyet veriyor. Özellikle şu noktadan itibaren RSI'mızda hızlı bir düşüş oldu ve RSI'miz negatif bölge altına kadar gelmiş durumda. Aynı zamanda MACD tarafımızda değerli dostlar görüldüğü gibi bir tepe noktası henüz oluşturmamış görünüyor. Geri çekilmelerde hızlı bir hal almış durumda. Değerli dostlar, bu neye sebebiyet veriyor? Daha doğrusu biz bunu nasıl yorumlayabiliriz? Bizim hisse senedimiz günlük bazda şu anda baktığımıza göre günlük bazda kapanışları dikkate alacak olursak hisse senedimizin önümüzdeki hafta, yani yarınki açılışa eş güdümlü olarak eğer ki hissemiz endeksimize bir geri tepkime yaparsa, yani hızlı bir şekilde bir tepki alımı yaparsa 135-137 civarlarında gelmesini bekliyoruz. Ancak tabii ki hissemize şu anda görünen bir durum söz konusu, o da geri çekilme iniş trendinin hatta hatta altında bir geri çekilme söz konusu. Yani aşağıda 124 seviyesinde bir desteğimiz var. Bu 124 seviyesinde desteğin altında bir kapanış yapması dahilinde 116 seviyelere kadar gelebilir arkadaşlar. Bir de bunu 4 saatlik bazda yorumlayacak olursak 4 saatlikte düşüşlerimiz devam ediyor arkadaşlar. Aynı zamanda MACD RSI tarafımız maalesef negatif tarafında, RSI'miz MACD'miz de negatif tarafta seyrini sürdürüyor. Son olarak ise 1 saatliğe bakalım. 1 saatlikte de aynı şekilde değerli dostlar inişlerimiz hızlı bir şekilde söz konusu. Daha hareketli ortalamamız 21, 55, 100 ve 200 günlük maalesef geriye çekiliyor ve tam şu noktada aslında bizim 21.55 seviyemiz, yani günlüğümüz kırılmış durumda. Burada tabii ki bir de 100 günlüğümüz var. Aynı zamanda asıl kırılmamız, yani işin daha ciddiyetinin vahim aldığı anlamına gelen ve şelale dediğimiz bir yapıya sahip olabilecek geri çekilmelerimiz de bizim bu noktadan aşağı doğru sarkıyor. Bizim iniş trendimizin maalesef bayağı bir farkı var. Yani şuradaki mesafe çok farklı arkadaşlar. Buradaki mesafe çok farklı olduğu için yeni bir iniş trendi, yani şu noktadan itibaren yeni bir iniş trendi, ara bir iniş yolu açıkçası oluşturmuş durumda. Dostlar, kısacası özetleyecek olursak Tüpraş'ta önümüzdeki hafta eğer ki yurt dışı özellikle savaş haberleri olumlu gelmez ise, yani bu şekilde bir süreç eder ise Tüpraş'ta 124 daha sonra 116 seviyelerine kadar, yani şu noktalarımıza kadar geri çekilmeleri görebiliriz. Eğer ki Savaş konusunda olumlu, ılımlı bir haberler gelecek olur ise mutlaka ama mutlaka hissemizin buradan dönmesi, açıkçası şuradan dönmesi bizim ilk basamak olan 137 seviyelerin üzerinde bir kapanış yapmasını bekleriz. Eğer bunun üzerinde bir kapanış yaparsa bizim aşağıdan gelen yükselen trendimizin üzerinde de bir kapanışa bizim beklememiz ve buna odaklanmamız gerekiyor. Ciddi anlamda trendimizin yani yükselen bir hal alabilmesini biz işte bu hissemiz artık yükselen bir trende geldi diyebilmemiz için 148 seviyesini, yani şu noktada bir kapanış bize varsayımımızı kanıtlayacak durumdadır. Yani şöyle bir şekilde bir yükselen trendi mutlaka oluşturmabilmesi için mutlaka ama mutlaka 148 seviyesinin üzerinde bir kapanışa odaklanmamız gerekiyor. Arkadaşlar Tüpraş'la ilgili olarak kısaca sizler teknik analiz yaptım. Yorumlarınızı bekliyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Esen kalın.